Selam, bir yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün annemle beraber Ikea'ya geldik. Daha yeni girdik. Ufak bir şeyler bakacağız. Annemin birkaç tane isteği var. Markus'un birkaç tane isteği var. Onları alıp ondan sonra annemle beraber güzel bir gün yaparız, değil mi Ceniko? Kedi yastığı gelmiş. Bir de halı bilen kedili veya köpekli. Şu lambalar da güzel. Ikea'da gerçek ananaslar var. Bakın ananasın nasıl olduğunu görmek isterseniz gerçek çiçek bak. Minik ananaslar çok tatlı. Annemle Pizza Hut'a geldik. Ondan sonra eve. O kadar <clears throat> karnımız acıktı ki hiç göstermedim size ama pepperoni lovers gerçekten güzel. Selam, bugün cumartesi ve göstereyim. Biz gene buradayız. Kız kardeşi de burada. Bugün 32-34 derece olacakmış. Biz burada eriyeceğiz. Hey Mausi. Come here. Schatzi. Hi. Ja, du Maus. Hallo. Hi Maus. Hi Süße. Nicht beißen, alles gut. Fein. Autsch. <laughs> Günaydın. Bugün pazar. Dün biliyorsunuz sokakta tezgahımız vardı. Legolardan güzel sattık. Ondan sonrasında dün bayağı bir yorgunduk arkadaşlar. Çünkü 34-36 dereceye kadar çıkmıştı. Görüyor musun sen bir şey? Siehst du was? Ve eve geldik, duş yaptık gerçekten. Bir yemek yaptım ben ve uyuduk. Bu kadar.
Sind
Ya. Ve arkadaşlar bugün pazar, kalktık ve kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıyı dışarıda yapacağız. Ondan sonra annemlere uğrayacağız arkadaşlar. Annemle beraber Ikea'dan aldığımız o lambayı Markus yapacak. Ondan sonra gene eve geleceğiz.
Gelir eve, gel. Gel. <laughs> Gel kızım gel. Selam canlar. Bugün Perşembe. İşten eve geldim. Markus evde yok çünkü <clears throat> Markus iş arkadaşlarıyla beraber, söyleyeyim bana, işten çıktılar. Ondan sonra yürüyüş yaptılar bir iş arkadaşına. Ondan sonra orada mangal falan yapacaklar. Ondan sonra sanırım 2-3 tane bira içecekler. Bana haber verecek. Ondan sonra almaya gideceğim. Evet, eve geldim. Kahvemi yaptım. Bugün Perşembe, saat zaten 7'de eve geldim. Saat şimdi 7.30. Biraz etrafı toparladım falan. Şimdi dışarıya çıkacağım. Dedim size bir şey anlatayım. 2 gün önce ne oldu? Markus mutfakta duruyor, anlattı bana. Ondan sonrasında mutfakta bir şey yapıyormuş. Böyle bir ses gelmiş, bir şey böyle. Nasıl diyeyim ben sana, sanki böyle taşı böyle tırnaklarsın da öyle bir ses gibisine. Ondan sonra bir şeyin düştüğünü fark etmiş. Sonra bir bakmış ki bir tane keremit düşmüş bizim çatıdan. Ama sadece bir tane ve altlardan bir tane değil, tam ortasında, resmini göstereceğim size. Keremit burada <laughs> bir yerde. Bilmiyorum Max nereye koydu onu. Neyse, yarın birisi gelecek. İşte bu çatıya çıkacak. Ondan sonra o kiremiti gene yerine koyacak. Bir de yağmur yağıyor. Ama kiremitlerin altında böyle bir folyo gibi bir şey var. O yüzden problem değil. Neyse bakalım neden olduğunu. Ben zannediyorum ki yedi uyuyan diye, Almanya'da yedi uyuyan diyorlar böyle. Sincap fare türü bir hayvan var, böyle çatılarda falan yaşıyor. Çok uykuduğu için yedi uyuyan galiba deniliyor. Belki dedim ondan falan mı var diye. Öyle bir şey varsa zaten hemen haber vermen gerekiyor. Tabii ki öldürmüyorsun hayvanı. Ondan sonrasında yuvasını falan bakıyorlar. Yani geliyorlar evine bakıyorlar. Ondan sonra yuvasını falan aldık, yani bulduktan sonra alıp ormanda bırakıyorlar hayvanları. Sonuçta burada kendileri de rahat etmezler, biz de rahat etmeyiz vesaire falan. Bir taraftan da diyorum ki sanmıyorum, çünkü onlar aslında Nisan'dan Ekim'e kadar bayağı bir aktif hayvanlar. Ondan sonra zaten <laughs> uyuyorlar ama yani bayağı bir aktif hayvanlar oldukları için yani geceleri falan bir şey duyuyoruz. Zaten hemen çatı katının altında bizim yatak odamız, yani bir duymuşluğumuz bir ses falan gelmiştir gibisine ama hayır. Ondan sonra bir şey aldım. Timo diye veya Temu yazılıyor ama galiba Timo deniliyor. Bir şeye baktım, para biriktirmek için bir şey aldım kendime arkadaşlar. Böyle 1000 euroluk vardı. 3000 euroluk vardı. 5000 bir de 10.000 euroluk vardı. Burada dolar yazıyor ama siz tabii ki söyleyeyim bana, ben euro olarak şey yapıyorum. Şöyle bir kutucuk, belki reklamını falan görmüşsünüzdür. Normal bir sitede falan sipariş verirsen galiba 20 euro muydu? Öyle bir şey. Ben bunu 2 euro aldım arkadaşlar. Şu üstünde sayılar yazıyor. Ondan sonra bakın şöyle bir kalemi var. İşte 100 euro atıyorsun. Aslında kumbara gibi bir şey. 15 euro atıyorsun, 3 euro atıyorsun, 50 euro atıyorsun. Attıktan sonra tabii ki onu karalıyorsun. Ondan sonra bütün sayıları yaptıktan sonra arkadaşlar işte 3000. Ben aslında 1000 alacaktım ama o yani kalmamış. Ondan sonra hepsini içine attıktan sonra 3000 euro kenara koymuş oluyor. Bir de kalem altında veya şu üstünde gördüğün gibi bir silgi gibi bir şey var. Ondan sonra gene bir daha şey yapmak istediğin zaman normal siliyorsun. Bir dakika, şimdi ben bir yerden yapıyorum ya. Bir dakika. Normal siliyorsun. Sonra yine gidiyor gördüğünüz gibi. Belki ne bileyim çocuklarınız için veya kendiniz için vesaire falan. İsterseniz ahşaptan olduğu için bir de rengi böyle koyu gibisinde dediğim gibi benim hoşuma çok gitti. Dedim ki kenarda kalsın, böyle arada sırada ne bileyim cepte birkaç tane falan eurocuklar <laughs> falan olduğu zaman koyarız. Böyle bir yan para biriktiririz gibisine. Neyse. <laughs> Arkadaşlar çok da sizi şey yapmak istemiyorum. Yeni video istiyorsunuz. Bilmiyorum, çoğunuz da onu da söylemek istiyorum. 4 gün önceden aslında, yani şimdi ben bu videoyu yarın çıkartırsam, yani 5 gün önceden ben size aslında video atmıştım. Ama 3-4 kişiden Instagram'dan mesaj geldi. Deniz abla veya Deniz Hanım veya neyse video atmıyorsun gibisine. Dedim 4 gün önce video attım. Görmemişler. Bilmiyorum, gözükmüyor mu videolar sizde? Yoksa farkına mı varmadınız? O yüzden her zaman diyorum arkadaşlar, zili açık bırakın. Video geldiği zaman size hemen haber gelir gibisine. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir dahaki vlogda görmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Çok öpüyorum. Bay bay.